Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber
Korkunçlu Cuma'ya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Önceki videoda sizden bana video göndermenizi istemiştim ve aranızdan bir sürü kişiyi seçtim. Ancak bu video gönderme işini artık Instagram'dan yapalım. Buraya Instagram adresini yazıyorum. Bana buradan DM'den gönderebilirsiniz videolarınızı. Sizin videolarınızdan seçeceğim. Hemen başlamak istiyorum. Ama ondan önce yorumlarda korktum korkmadım oynamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada intro nasıldı? Beğendiniz mi introyu? Arkadaşlar önceki videoda 3000 kişi korktum korkmadım oynamış. Görüyorsunuz herkes oynamış burada. Nasıl olduğunu bilmiyorsanız hemen anlatıyorum. Videoyu izliyoruz, korktum yazıyoruz ya da korkmadım yazıyoruz. Bu şekilde. Çok basit değil mi? Bunu yapmanız için de bütün videoları izlemeniz lazım. O yüzden çok dikkatli bir şekilde izleyin ve videoları izlememizin kurallarından bir tanesi de kulaklık takıp full ekran almak. Eğer halen daha videoyu beğenmediyseniz, bu arada arkadaşlar videoyu saat 6'da çekiyorum. Biraz hava aydınlandı ama hala korkunç. Bu video bana Instagram'da Yunus Emre yardım göndermiş. Hadi izleyelim. Sesler full mü? Sesler full olsun. Korkmaya hazır mısınız? Evet. Oje süren bir kız. Gayet normal her şey. Ama burası nere lan? Onu ne uğradın? Çok korkunç. Bunlar galiba okuldan çıkmış değil mi? Üniforma çünkü galiba üzerlerindeki, evet. Metro. Metro burası. Ama kız niye öyle bakıyor? Bak bak bakışlara bak. Tüyleri ürpertici. Garip bir kız. Hayır gitme. Hayır der gibi bakıyor. Biz de kendi çok havalıyız böyle. Çok havalı bir kızız. Sanki böyle okulun en havalısıyız. Lan lan ne kovalıyorsun? Bir anda kovalamaya başladı. Oh, oh. Bir anda korkmak. Yok oldu kız. Ay. <gasps> Katil oldun az önce. Birini öldürdün. TSUME adlı bir animasyondayız arkadaşlar. CGI Meetup'ın yaptığı bir animasyon. Kız bunu yaptıktan sonra eve gidip uyuyor mu yani? Ne? Polisler neredesiniz? Kız çok pofuduk bir hayat yaşıyor. Pembe, pes pembe her yeri. Görüyorsunuz makyaj malzemeleri. Galiba bu kız makyaj kanalı var herhalde bu kızın. Ama asla rahat uyuyamayacaksın. Elinde hala kan var. İyi. Oo.
なでしこ、
Kızın ismini Nadeşko'ymuş. Uyuyor musun?
聞いているのか。
Beni uyuyor, duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
開 けなさい。
Aç şunu.
なでしこ、もう6時だぞ。
Hadi Natsuko, saat 6 oldu.
なんで2日も部屋から出ない。
Odandan 2 gündür çıkmıyorsun.
もう話さない気か。
Dediğimi duymuyor musun? Hayır, o senin baban değil. Oğlum bu kızın psikolojik sorunları var. İyi misin diyor Japonca. Japoncan da var ha. Babasının ellerine vurdu aslında orada, değil mi? O senin artık bileken o asla silinmeyecek. Bu kim? Bir kağıt. Genç kız metroda itilerek öldürüldü. Bir gazete attılar ve böyle yazıyor. O kız. Bunun ittiği kız. Kim attı onu o zaman? Oh! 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 Ayağımı vurdum. Nasıl gitti? Oo! Her yerde parmaklar. O defter seni kurtaramaz. Açmamalıydın onu. Ne oluyor lan?
Iiii. Ölmüş. Ne yapıyorsun lan kıza? Oo. Wow. Güzel. Öldürülmüş. Hem çok kötü kanlar içinde. Tren izi mi o? Ona ne uğradım? Bitti mi? Şimdi sizle beraber her korkunçlu cumada bir şey yapmak istiyorum. Eğer bir şey fobiniz varsa onu ortaya çıkarmak istiyorum. Bugün arkadaşlar talassofobiye bakacağız. Talassofobi deniz korkusudur. Eğer ki bu göreceğiniz fotoğraflardan korkuyorsanız talassofobiye sahipsinizdir arkadaşlar. O zaman başlayalım. Yani ben de bu fobinin olduğunu düşünmüyorum. Bu arada fobi bir şeyden korkmak demektir. Mesela böyle bir fotoğraftan sanki böyle yaratıklar, denizin içinde çok büyük yaratıklar varmış gibi. Ya da böyle bir fotoğraftan küçücük bir gemi var ve okyanusun altında kocaman bir yaratık var. Bu da bayağı korkunç aslında. Düşünsenize, sadece bir gemidesiniz, boğazda geziyorsunuz ve altında kocaman bir yaratık olduğunu düşünün böyle. Bu şekilde bir yaratık olduğunu düşünün. Ya da böyle küçük bir salda gidiyorsunuz, altınızda kocaman bir deniz yaratığı olduğunu düşünün. Böyle bir şeyden korkuyorsanız sizin talassofobiniz vardır. Bunu anlatacak en iyi şey budur arkadaşlar. Tam olarak budur. Çok fazla etkili olmayabilir ama işte talassofobiden korkanlar olabilir. Bu arada arkadaşlar denizlerin %5'i bulunmuş sadece. Yani denizlerin sadece %5'i keşfedilmiştir. Ve keşfedilmeyen birçok canlı vardır. O yüzden suların altında neler olacağını bilmiyoruz. Belki böyle yaratıklar vardır. Belki başka bir dünya vardır orada. Keşfedilmeyen çok fazla denizde yer var. Bu da bir fobi olduğu için her korkunç cumada bir tanesini göstermek istiyorum size. Bundan korkan insanlar var. Gerçekten bunun yüzünden denize giremeyen insanlar var. Çok rahatsız edici. Şuna bakın. Böyle şeyler denizin altında olabilir. Şimdi bir film tarzı bir şey izleyeceğiz. Gerçek insanların oynadığı. Super Freak Original'ın yaptığı bir şeymiş. Hadi bakalım başlayalım. Onu sen de gördün mü? Yağmurlu bir gece. Bir ev. Klasik Amerikan evlerinden bir tanesi. Evet, uyuyan bir adam. Oo, bu bile korkunçtu. Nasıl rüyalara dalarsın adında bir kitap okuyor. Ha, bir kadın daha var. Tamam, bunlar karı koca, okey. Ya da sevgililer, bilmiyorum artık. Kadında bir değişiklik var. Kadın ne yapıyorsun? Kadının hareketleri çok korkunç.
Oğlum kadın niye öyle bakıyor?
Soph.
Adını söylüyor da adını anlamadım.
Dreaming.
Rüya mı gördün? Neden uyandın? Öyle dedi adam. Kadın çok kötü bakıyor bir yere.
Sophie, you're asleep. Come on.
Hadi bakalım uyu.
What is it?
Ne oldu?
It's outside.
Kaymayı bıraktı. Ne? Öyle bir şey dedi lan. Oo kadın.
It's getting closer.
Ne diyor anlamıyorum. Çok korkunç. Kadın çok korkunç.
Soph, there's nothing there.
Orada hiçbir şey yok Steph. Stephanie kadının ismi büyük ihtimalle. Lan ne oluyor?
What are you doing?
Ne yapıyorsun sen?
David, it can't be we're here.
Kadın dediklerini anlamıyorum da korkunç.
Hey. I didn't see anything.
Hiçbir şey görmedim.
You really need to just try and calm down.
Sakin olman lazım.
This isn't doing either of us any good. Come on, let's just try and go back to sleep.
Hadi sadece uyumayı dene lütfen. Kadın gözleri niye öyle açılıyor birden?
It saw the light.
Işıkların içinde mi? Işıkların içinde diyor.
What did? Sophie, what did?
It's trying to get in.
O ne? O ne?
Oh God, how did you not see it?
Onu nasıl görmüyorsun? Dedi. Bir şey görmüyorum abi ben. Orada hiçbir şey yok.
You're just dreaming.
David,
Beni kandırıyor musun?
it's circling the house.
David evin içine girdi. Dedi. Kadın nasıl bakıyor anne?
It's standing by the back door. It's gonna get in.
Kapının arkasında duruyor. İçeri girecek.
Look at me. Look at me.
Bana bak, bana bak.
Sophie.
Sophie bana bak.
Nothing is going to get in here.
Hiçbir şey buraya girmeyecek.
You're safe.
Onunu avradını. Hey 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 hey.
It knows we're here.
Buraya geliyor mu dedi, ne dedi? Seslere bak. Adam, kadın polisi aradı. Adam sopayı almış eline sanki öldürecek. Bak aşağıda harbiden biri var. Kapıyı açıyor. Lütfen çıkma bir anda ya. Sakin ol. Eyvah eyvah. Lan çok da korkunç bir gece lan. Kimse yok abi, tamam. Kimse yok abi.
Who's there?
Kim var orada?
Abi kadın gitti, kadın. Kadını unuttun abi. David diyor.
The police are on their way.
Polis yolda. Ne yaptı lan kadın? Işığı açtı. Hani ışığın içindeydi oğlum? Işığı niye açtın? Ne oldu lan? Oy! Oy! Hey! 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 Hey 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 hey. Oh. O neydi lan? Geliyor, geliyor.
You see it too?
Gördün mü onu?
Sophie.
Sophie.
What is in our house? Why is it here?
I don't know.
Evimizde ne var? Evimizde ne var? Bilmiyorum.
It's like I've known it's been there for months now.
Sanki aylardır orada. Beni izliyor sanki aylardır.
Nightmares.
Rüyalarında.
It only comes at night.
Rüyalarında izlediği şey gelmiş. Geceleri geldi.
It's like the less I sleep, the closer it gets.
But neither of us have slept for weeks.
En son uyuduğumda görmüştüm onu. Bir haftadır uyumuyor musun dedi. Of, geldi kapının önünde. Gıcırtılara bak.
What?
Ne oldu?
Maybe it was never coming for me.
Belki benim için gelmemiştir. Oo.
Come on!
Gel buraya.
What are you waiting for?
Neyi bekliyorsun? Sabahın kaçı lan? Ne yapıyorum ben? Adam rüyasında görüyormuş aslında. Karısının yüzünü görmedik halen niye? Lan karısı mı yoksa? Kadının yüzünü hala görmedik bak. Ha gördüm tamam.
Oo, wow. Abi ışık kapattığında karşına çıkıyorsa kapatma, ışığı öyle yat yani. Çok basit bir şey bu yani. Bak bak orada işte seni izliyor, baksana şu tipine. Oha. Gözünün içine bakıyor resmen. Tamam işte ışık açınca gidiyor. Işık kapanınca gidiyor. Geliyor. Işık açık ya abi. Onunu. Oğlum çok basit bir matematik bak. Ay. Karısını kontrol etti. Oo. Sen var ya iğrenç bir yaratıksın. Oh, sıçtım vallahi ya. Bu neydi be? Çok gerildim ya. Bir de uzun yapmışlar 12 dakika boyunca. Gerçi siz daha kısa izlediniz de ben 12 dakika boyunca izledim. Bazı kısımlarda geliyor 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 bir anda çıkıyor falan. Ve arkadaşlar bu şekilde Korkunçlu Cuma'nın ikinci bölümü de tamamlanmış oluyor. Daha fazla Korkunçlu Cuma gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Video önerilerinizi bekliyorum Instagram'dan. Bana göndermeyi unutmayın. Halen de kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.